Hepinize merhaba arkadaşlar. Hangi Çifti kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Yine SenÇalKapımı dizisi hakkında konuşacağım. Geçelim videomuza. İlk sezonu çok başarılı olmayan dizinin ikinci sezonu ise adeta bir bomba gibi ilerliyor. Çarşamba akşamlarında damgasını vuran SenÇalKapımı dizisi sadece bir gecede 2 milyon aşkın etkileşim alıyor. Cam Tavanlar dizisiyle yarış içerisinde olan SenÇalKapımı dizisi, Kemik İzleyici dizisiyle yayın akışında yer alan tüm dizileri fark atıyor. Peki kıskançlık krizi neden çıktı? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler arkadaşlar.